Merhaba arkadaşlar, bugün C# dilinde ilk uygulamamızı yapacağız. İlk uygulamamızda butona tıkladığımızda yine VB'deki gibi mesaj çıkarma olacak. Butonumuzun ismi ilk uygulama olsun. Burada arkadaşlar komutu vermek için olaylar bölümünden click'e çift tıklıyoruz. Daha sonra bildiğiniz gibi MSG box yazıyorduk. Burada biraz daha geliştirilmiş yazacağız. MSG box bak ve show diye bir komut var. Yani bunu göstersin diye. Normalde böyle bir komut kullanmıyorduk. En sonunda noktalı virgül koyuyoruz. Noktalı virgül burada uygulamamızın verdiğimiz komutun bittiği anlamına geliyor. Vermezsek hata verir. Tanım bekleniyor manasına. Şimdi arkadaşlar deneyelim. Gördüğünüz gibi ilk uygulama tıkladığımızda yazdığımız yazı çıkıyor.